Kardeşlerim, Allah iyiler ve kötülerden bahsedecek şimdi. Lütfen şu ana kadar neler not aldınız bilmiyoruz ama burada çok somut belirtildiği için lütfen şu söylediklerimizi de not alın diyoruz. Kim verirse, madde bir, veren el olmalıyız. Madde iki, korkup sakınırsa, yani Allah'ın hoşnutluğunu gözetir, Allah'ın haram dediğine bakmaz, dokunmaz, yapmaz, yap dediğini yaparsa. Üç, güzel olanı doğrularsa. Evet kardeşler, doğrulanmak o kadar önemlidir ki bazen bir toplumun içindesinizdir. Aslında o inançta olan iki kişisinizdir ama sizin haricinizde bir on kişi daha vardır. Kardeşler, tek başınıza kalmakla ikinci bir kişinin evet doğru söylüyor ben de onun gibi inanıyorum demesi insanlar üzerinde farklı bir tesir bırakır. Bu sadece toplumda değil kardeşler. Kendi benliğinizde. Kitaptan, Kur'an'dan, sünnetten herhangi bir şey okudunuz veya doğru olduğunu aslında bildiğiniz bir şey size söylendi. Ama reddediyorsanız, yani doğrulamıyorsanız, inanıyorum demeyin kardeşler, inanmıyorsunuz. İnandığınızı sanıyorsunuz. Siz emin olun ki sadece ama sadece nefsinize tapıyorsunuz. Allah bu gibilere Furkan suresi kırk üçüncü ayeti kerimede şöyle der. Nefsini ilah edinene sen mi bekçi olacaksın Resulüm? Nefsini ilah edinmektir bunun adı kardeşler. Bu nedenle nefislerimizi arındırmak, nefislerimizi Allah'ın tertemiz yoluna koymak istiyorsak bugünden sonra biz güzeli duyduğumuzda, okuduğumuzda, öğrendiğimizde ya da bizi biri güzele davet ettiğinde doğrulamamız gerekiyor kardeşler. Kükrememiz, isyan etmemiz değil diyoruz. İşte biz bunları kolay olanda başarılı kılacağız. Demek ki kolay olan İslam'mış, başarımız ise imanla mümkünmüş kardeşler. Evet, inanan başarılı olurmuş. Çünkü o kolayı seçermiş, helal olan her şeyin en kolayını seçermiş kardeşler. Bunu başarmak için de veren el olurmuş, yani iyilik beklemeyip iyilik yaparmış, korkup sakınırmış ve güzel olanı her duyduğu, her gördüğü, her yaşadığı an şahit olarak tasdiklermiş. Peki ya diğerleri? Onlarsa cimrilik eder, kendini müstani görürler. Evet kardeşler, onlar ise diyor cimrilik eder ve kendini müstani görürler. Yani vermezler. Kendilerinde bilgi vardır, vermezler. Mal vardır, vermezler. Seviyorum derler, sevdiklerini hissettirmezler. Yani cimridirler işte, bencildirler kardeşler.
İkinci özellikleri müstani görürler. Müstani kelimesi kendisini hiç kimseye ihtiyacı olmayan zannetmek. Zannetmek diyoruz çünkü hepimizin birbirine ihtiyacı var kardeşler. Benim şu programı size ulaştırabilmem için arka planda çalışan bir türlü des- bir şekilde bize destek veren kardeşlerimiz olmasa siz bizi bundan sonraki kayıtları dinleme imkanını bulamayacaksınız. Dolayısıyla sadece bu program için örnek veriyoruz. Yememiz, yol almamız, konuşmamız, uyumamız, her şey ama her şey sadece bize değil, alemlerin Rabbinin iznine, meleklerin bize yardımına ve aynı zamanda etrafımızdakilerin de bize verdiği desteğe bağlı. Lütfen kimse, değerli temiz akıl dinleyenleri, eğer gerçekten birlikte ve arınmak üzere bir yola çıktıysak, kimse çabalarını dağıtmamak istiyor ve hepsini toplayıp hesap gününde iyi ki yapmıştım diyenler arasına girmek istiyorsa kendini müstahni görmesin diyoruz. Ardından güzel olanı yalan sayarsa. Yalanlamak ne kolay değil mi kardeşler? Şöyle dilinizi çeviriyorsunuz. Yok canım öyle şey mi olur diyorsunuz. Bitti. Bitti mi? Başlıyor kardeşler. Hesaba kadar batıl bir yola daldınız. O yolda yürümeye devam ederseniz cehennem çukuruna yuvarlanacaksınız. Eğer biz bu yanlışı yaparsak biz yuvarlanırız ki Allah hepimizi cehennemden azat eylesin diyoruz.